Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün size yeni bir bilmecem var. Hazırsanız başlıyorum. Dikkatli dinleyelim lütfen. Çok iyi bir polis olan Hasan bu görevinde bir hırsızlık olayıyla karşılaşmıştır. Yapılan araştırmalarda hırsızlığı yapan kişinin o gece siyah bir şapka taktığı rapor edilmiştir. Hasan'ın elinde 3 şüpheli vardır ve hırsızlığı bunlardan birinin yaptığı kesindir. Hasan hırsızı bulabilmek için bu 3 şüpheliyi sorguya çekecektir.
Sorgulama sırasındaki ifadeler şu şekildedir. Birinci şüpheli, o gece siyah şapka takmadım, hırsız ben değilim der. İkinci şüpheli, o gece siyah şapka taktım ama hırsız değilim diye söyler. Üçüncü şüpheli, o gece siyah şapka takmadım ama hırsız siyah şapka takan kişidir diye ifade verir. Hasan daha sonra şu iki sonuca ulaşır. 1. Şüphelilerin verdiği ifadelerden sadece ikisi doğrudur. 2. Şüphelilerden ikisi o gece siyah şapka takmıştır. Peki hırsız hangisi? Düşünmek için 10 saniyeniz var. Şüphelilerin verdiği ifadeler ve elimizdeki sonuçlara bakarsak hırsız birinci şüphelidir. Çünkü bize verilen bilgilere göre 3 ifadeden 2 tanesi doğrudur ve şüphelilerden 2 tanesi siyah şapka takıyordur. Sağlama yaparsak eğer birinci şüpheli yalan söylüyor çünkü kendisi hırsız. Siyah şapka takmadığını söylediği halde takmış ve hırsız kendisidir. İkinci şüpheli doğru söylüyor kabul ediyoruz. Siyah şapka takmış ama hırsız değildir. Üçüncü şüpheli de teorimize göre doğru söylüyor. Şapka takmamış, yani hırsız değil ama hırsızın siyah şapka taktığını bize söylüyor. Sonuçta elimizde iki tane olay günü siyah şapka takmış kişi ve bir yalan söyleyen kişi var. Yalancı aynı zamanda da hırsız olan kişidir. Yeni bilmecelerde görüşürüz. Mutlu günler herkese. Yalancıyı veya doğrucuyu bulmayı sevenler için yeni bir bilmecem var. Hazırsanız başlıyorum. Leyla Hanım eşinin doğum günü için çok güzel bir çikolatalı pasta yapmıştır. Fakat gün içindeki işlerini bitirip tekrar mutfağa geldiğinde bir de ne görsün? Pasta ortada yok. Leyla Hanım'ın 5 tane çocuğu var. Pastayı bunlardan biri veya birkaçı yemiş olmalı.
Bunu bulabilmek için çocuklara sorular sorar. Yalnız Leyla Hanım'ın şöyle bir varsayımı vardır. Pastayı yememiş olan çocuk ya da çocuklarının doğruyu söyleyeceğini, pastayı yiyen çocuk veya çocukların ise yalan söyleyeceğinden kesinlikle emindir. Çocuklara pastayı kimin yediği sorulduğunda birinci çocuk pastayı sadece birimiz yedi der. İkinci çocuk pastayı aramızdan iki kişi yedi diye cevaplar. Üçüncü çocuk pastayı aramızdan üç kişi yedi diye söyler. Dördüncü çocuk pastayı dört kişi yedi diye cevaplar. Beşinci çocuk ise pastayı hepimiz yedik diye söyler. Leyla Hanım'ın varsayımına göre hangi çocuk doğruyu söylüyor? 10 saniye süreniz var. Leyla Hanım'ın varsayımına göre dördüncü çocuk kendisi pastayı yemediği için doğruyu söylüyordur. Diğer dördü pastayı yemiş ve sayılar konusunda yalan söylemiştir. Eğer birinci çocuk doğruyu söylüyor olsaydı yalan söyleyen çocuk hariç hepsinin ifadesi birinci çocukla aynı olurdu. Bir doğru söyleyen olacaktır çünkü doğruyu söyleyen çocuk pastayı yememiştir. Diğer çocukların ifadesi için de aynı düşünce prensibini kullanabilirsiniz. Yeni bilmecelerde görüşmek üzere.